Buğday hasadımız şükürler olsun sona kazasız belasız sona erdi. Bu sene de hem kalite olarak hem verim olarak buğday hasadımız gerçekten çiftçimizin yüzünü güldürdü. Lisanslı depoculuk da mallarımızı çok iyi, çok kısa süre içerisinde aldı. Geçen seneye göre bu sene en az bir %20, %30 verim artışımız oldu buğdayda. Kalitesi de iyiydi, çok yüksekti. Şimdi merkez için 840 bin dekar falan bir ekili alanımız var. Kırklareli merkez için söylüyorum tabii. 450 kilo ile 550 kilo arasında bir verim elde ettik. Ama bu sene 500'ün üzerinde ortalama buğday hasadı yapıldı. Dediğim gibi kalitesi de çok yüksekti buğdayın bu sene. Don olmasına rağmen bazı çeşitlerde sıkıntı oldu ama diğer çeşitlerde de sıkıntı olmayan çeşitlerde de verim ve kalite gerçekten bu sene üst düzeydi. Çiftçimizin yüzü güldü mü? Verim için güldü.